Şırınga edilmesi bunun. Dolayısıyla evet işte klasikler de böyle oluşuyor işte, anlatabiliyor muyum?
Peki burada İbn Rüşd'ü falan nereye koyabiliriz? Mesela o doğudaki eski Yunan'ı görmek, çevirmek, sonra ha.
Endülüs. Şöyle diyeyim, spesifik ben İslam felsefesi uzmanı değilim. Çok da bildiğim bir konu değil ama şöyle tarihsel, bu söylediğim somuttur, bu yorum değil. Dedim ya, eksi 500 mesela Atina'nın metinlerinin 1490-1500'lerde matbaanın da sayesinde önce Latince'ye, Yunanca'dan doğrudan Latince'ye çevrilmesi 2000 yıl sonradır. Sonra da bunun sirkülasyona girmesinden söz ettik. Peki bu arada ne oluyor? Sizin sorunuzun cevabı öyle. Şimdi bu arada aslında Yunan'ı ilk keşfeden İslam felsefesidir. İslam felsefesi bunu Arapçaya önce aktarır ve Endülüs üzerinden büyük büyük çoğunluğu da Yahudi olan çevirmenlerle bu metinlerin bir kısmı, mesela Aristoteles'in Organonları 8 cilt, yani mantık metinleri. Çünkü mantık kültür taşımaz. Yani pagan olsa bile mantığın dini imanı olmaz. Hani rakamların ideolojisi veya cinsiyeti olmaz falan gibi düşünün. O biraz mantıklı çünkü vahiyinin rasyonize edilmesinde o mantığa da çok, Aristotelian mantığa da çok ihtiyaç olduğu için. Ağırlıklı olarak mantık metinleri ama kültürel metinlerin de bir kısmı. Mesela Gül'ün Adı filmini seyredin ya da romanını okuyun. Bütün öykü, bütün şey, paradigma aslında o yukarıda işte gizli sayfalarında zehir olan çevirenin öldüğü falan, işte o metinler onlar. Bütün polisiye paradigma bu şeyin üzerine kurulur aslında. Bu konuştuğumuz meselenin üzerine kurulur. Umberto Eco'nun kitabı. Ne diyordum? İslam filozofları Yunanca'dan Arapçaya, sonra Endülüs'ten Avrupa'ya bu metinlerin çok sınırlı bir kısmı Arapçadan Latince'ye. Dolayısıyla dolaylı bir şekilde ve suyunun suyu. O zamanki çevirinin hani orijinal metne saygı falan değil de daha çok şerh gibi. Mesela o kadar şeydir ki İslam felsefesinde Aristoteles dominanttır ki onun adı bile alınmaz. Filozof denir. Baş harfi filozof. Yani bir tane filozof var zaten. <laughs> O da Aristoteles. Hani adını söylemeye bile gerek yok. Çok Aristoteles merkezli bir aktarımdır o. Ve dolayısıyla klasikler, Yunan klasikleri Orta Çağ döneminde çok sınırlı olarak Arapça üzerinden çevirinin çevirisi, suyunun suyu bir şekilde ancak sirkülasyona girerler. Bir de matbaa yok, el yazması. Onun ne kadar sınırlı bir kullanıma ancak uygun olduğunu oradan keşfe çıkabilirsiniz.
İstanbul'dan Rumlar, İtalyanlar.
Elbette, elbette, elbette. Tabii orada yani bizim sanat tarihi ya da edebiyat ya da işte felsefe kitaplarımızda söylenir. Abartılı da olsa onda bir gerçeklik vardır. İstanbul'u fethinin Rönesans'ın oluşmasına çok ciddi bir rolü var tabii. İstanbul'un batıya doğru boşalması entelektüel açıdan. Burada tabii önemli, yani bunların önemli bir kısmı Floransa'ya gittiği tarihte tespit edilmiş falan, neyse. Ondan sonra onun detaylarına girmeyelim ama Antik Kadim Yunan'la total barış, kavuşma aslında Rönesans sonrası olur. Uzattım şimdi. Reformasyon nedir? Aslında yine orijinal metnin Latince'ye İncil'in bu sefer Latinceden Almanca'ya çevrilmesi Luther tarafından 1520'ler 30'lar. 35, 28 tam ezberimde yok. Ondan sonra tabii burada İncil'de tahmin edersiniz, şimdi söyleyeyim mi? Latince değildir biliyorsunuz orijinali. Hangi dildedir?
Arap.
Yunanca'dır. Yunanca'dır. O dönemki kültür dili Yunanca çünkü. Ondan sonra Latinceden Almanca'ya, sonra tabii bütün ulusal dillere çevrilmesi. O da dini orijinal metnin gündelik yaşam dillerine veya müminin anlayabileceği dile aktarılması. Bu da aslında bir tür kadimin güncelleşmesi, aktüalize edilmesi. Eski bir oyunun yeni koşullarda oynanmaya başlanması. Şimdi bunların hepsi aslında geçmişe dönük faaliyetlerdir bakın. Bizim ortalama modernleşme zihniyetimiz açısından bakarsak çok provokatif bir şey söyleyeyim. Bir saattir konuşuyorum artık, belki bir kredim vardır biraz. Ondan sonra yani Rönesans'ta reformasyon da aslında gerici faaliyetler olarak nitelenebilir. Bizim ortalama modernleşme zihniyetimiz açısından. Çünkü ikisi de geçmişe dönük faaliyetlerdir. Geçmişi önemseyen, geçmişi bugün de update etmek isteyen, çok eski bir cümleyi bugünün diliyle tekrar cümle içinde kurmaya çalışan faaliyetlerdir. Dolayısıyla geçmişi çok önemseyen, evet, geçmişi tepelere koyan faaliyetlerdir. Çünkü bizde çağdaşlık, modernlik hep geleceğe doğru veya geçmişin iptali, geleneğin yok sayılması üzerinden. Şimdi dolayısıyla benim yorumum şudur: bizim modernleşme geleneğimiz batıcıdır ama batılı değildir. Yani Batı'nın ne olduğunu aslında çok da iyi kavramamışlığın bir sonucudur bu. Batı'nın iyi bir şey olduğunu idrak etmiştir. Kendisinden daha iyi bir şey olduğunu kesinlikle kabul etmiştir. Bunun ürettiği aşağılık kompleksi, işte bilmem ne, onlar ayrı bir, çok ayrı bir konu. Ondan sonra ama Batı'nın ne olduğu konusundaki idrak seviyesi bence çok maalesef gelişmiş değildir. Dolayısıyla o hani 40 fil, 40 körü götürmüşler file, hepsi dokunmuş, anlat demişler. 40 ayrı hikaye anlatmış. 40 fil o kadar büyük ki neresinden tutarsa hepsi başka bir hikaye çünkü. Dolayısıyla Batı da bir fil, büyük bir şey, büyük bir kültür, büyük bir medeniyet. Dolayısıyla Batı'yı nereden tutarsan Batı'yı o sanırsın. Şimdi dolayısıyla burada bir idrak kaybı dediğim böyle bir şey. Bizim 19. yüzyıl aydınlarımızdan itibaren Batı'ya tutunduğumuz noktalar hiçbir zaman Batı'nın bütünü değildir. Batı sadece Durkheim değildir. Aynı zamanda Nietzsche'dir mesela. Ama biz Durkheim'ı tutmuşuz. Batı sadece Auguste Comte değildir mesela. Aynı zamanda Bergson'dur. Ama biz Auguste Comte'u tutmuşuz. İşte ne bileyim işte Rousseau falan. Ama aynı zamanda Novalis'tir mesela. O da Batılıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla ya da işte Jacoben deriz. Kemalistler Jacoben ama Jirondenler de var. Komünistlerimiz Bolşevik ama aynı zamanda Menşevikler de var. Şimdi Menşevikler Batı değil mi? Yani Rus değil mi ya da neyse işte. Ya da Jirondenler Batılı değil mi? Fransız değil mi ya da? Şimdi dolayısıyla böyle baktığınızda yani Batı çok şeyli, çok referanslı bir şeydir. Dolayısıyla biz ve Batı'nın ne olduğu, Batı modernliği inşasında gelenek ve geçmiş ve kadim olan çok güçlüdür. Yani bu helvanın içinde geçmiş bizim sandığımızdan çok daha güçlü olarak mevcuttur ve Türk düşüncesinde, edebiyatında bunu en çok idrak edenler bence Yahya Kemal ile Tanpınar'dır. Dolayısıyla sizin sorunuza çok uzun bir cevap olacak ama şimdi artık somut. Dolayısıyla Tanpınar'ın muhafazakarlığı aslında geçmişle, gelenekle, hafızayla ortalama bir Kemalist'in, Tanpınar kesinlikle bir Kemalisttir benim gözümde. Ondan sonra geçmişle, gelenekle, dinle, imanla çok daha barışık olmasıdır. Kendisi inançlı olduğundan değil, dolayısıyla dine de bir kültürel kaynak olarak. O yüzden ben kültürel...
Yani daha çok batılı o zaman.
Evet. Ondan sonra. Dolayısıyla ben de öyle diyorum zaten. Siz benden öncesi. Tanpınar batıcı değildir mesela. Kemalizm batıcıdır. Ama Tanpınar batıcı değildir. Bu anlamda onun bir varyantıdır. Oradan çıkar ama onu beğenmez. Ondan sonra dolayısıyla Tanpınar asla bir muhafazakar olmadı ömrü hayatında. Ondan sonra ama niye muhafazakarlar tarafından okundu? İşte belki de birincisi işte gelenekle geçmişle olan güçlü irtibatı.
Yahya Kemal.
Mesela siz şimdi Huzur yazıyor sürekli Dede Efendi, sürekli Süleymaniye, sürekli işte efendime söyleyeyim.
Baki, şey, Fuzuli.
Ha yani Fuzuli, Muzuli. Şimdi zaten bu referanslar otomatikman kültürel kodlar açısından bizim modernleşmemizin tezahürleri bu. Şimdi ben hep şey diyorum görüş toplantılarda mesela şimdi Dede Efendi var mı Dede Efendi dinleyen mesela?
Mesela muhafazakar mısınız siz? Muhafazakar olmak zorunda mısınız? Türkiye'de Dede Efendi dinleyen genellikle muhafazakar olur değil mi? Yani öyle addedilir. Peki Bach dinleyene Fransa'da muhafazakar denir mi? Bu nasıl bir oksimorondur yani? Böyle bir şey olabilir mi mesela? Yani? Goethe şiiri ezberinden okuyana mesela muhafazakar denir mi Almanya'da? Ama bizde Baki'den beyit okursan muhafazakarsın. Şimdi yani bunlar aslında bizim modernleşmemizin bir an önce aşmamız gereken şeyleridir yani. Ne diyeyim? Çocuksu mu diyeyim artık en insaflı eleştiri belki çocuksu yönleridir. Şimdi bunları dolayısıyla ama ana hattı yitirmeyelim. Dolayısıyla hani Tanpınar'ın muhafazakar, tırnak içinde muhafazakarlığı gelenekle kurduğu ilişkiden. Şimdi çünkü Tanpınar moderndir önermesinin arkasında bu var. Tanpınar Batı'da yapılan şeyi Türkiye'de yapmaya çalışan biridir. O yüzden de muhafazakar gözükmüştür. Hem dindarlara sahiplenirler onlar çünkü. Hem de Kemalistlere onlar da dışlar. Mesela Orhan Koçak benim çok öğrendiğim, feyz aldığım bir yazardır. Çok tanınmaz Türkiye'de ama çok önemlidir benim gözümde. Onun benim kitabımda alıntı da var. İşte 1950'lerde diyor, büyük ihtimal öğretmen ana babanın çocuğu, tipik bir cumhuriyet öğretmeni ailesinin çocuğu Orhan Koçak. Diyor ki bizim evde diyor 1950'lerde Huzur gizli gizli okunmuştu. Yani cumhuriyetçi, Kemalist bir ailede Huzur okunması makbul bir şey değil. Çünkü dediğim gibi sürekli Dede Efendi, gelenek, geçmiş, Süleymaniye, ondan sonra falan filan, işte camiler, işte tarihi semtler falan filan. Ondan sonra çünkü hani o profilin, o sosyolojik tabakanın şeye çok da irtibat içinde olmaması tercihen olan bir şeydir. Dediğiniz gibi tabii dergah yayınlarının yayınlanması 70'lerin başından itibaren dergahta daha çok muhafazakar sağ addedilen bir yayın evi. Diğer yazarları, yazar stoğu genelde bu minvalde. Dolayısıyla Tanpınar'ı da bu şekilde uzun yıllar muhafazakarların okuduğu ve kendilerine şey addettikleri, üstad addettikleri bir yazara bağlamıştır. Bunun kırılması tuhaf bir şekilde Yapı Kredi'nin 90'ların sonunda 5-6 yıl boyunca, sonra mahkemeyi kaybediyor biliyorsunuz. Tekrar şu anda dergi ama 7-8 yıl boyunca iki yayın evinden Tanpınar kitapları birlikte raflarda bulundu. Dolayısıyla dergah öcüsü yüzünden Tanpınar'a erişemeyen çağdaş, laik, seküler, sol Şeyimiz, vatandaşlarımız Yapı Kredi rahatlığı sayesinde o kapıdan bir girdiler. Sonra işte öyle değilmiş. Tabii burada şeyin, günlüklerin 2007'de yayınlanması da çok önemli. Çünkü daha önce yayınlansaydı bu şey bu kadar kabuk tutmazdı bu muhafazakar imgesi. Daha önceden kırılırdı ya da yumuşardı.
Kırılır.
60'larda 70'lerde yayınlansaydı. Bazen bunu diyorum, bazen daha söylerken şüphe duyuyorum. Hani 70'lerin kutupsallaşmasında 73'te yayınlasaydı ne kadar idrak edilirdi? Onu bilmiyorum. Büyük konuşmayalım yine. Ama bir ihtimaldir en azından. Ama 2007'de yayınlandı. Ondan sonra şimdi büyük bir sessizlik var.
Bu nerede, hangi yayınlardan yayınlanıyor?
O da dergahtan.
Yine de
Ama şimdi artık solcular veya Kemalistler veya laikler veya sekülerler de dergahtan, raftan dergaha dokunabiliyorlar mesela. Orada bir çekip alabiliyorlar mesela onu. Ya ama yani yanlış anlamayın, hani tersi de geçerli. Şimdi ortalama bir İslamcı
Metis Yayınları alabiliyor.
Metis Yayınları hadi ya da ayrıntıya ya da Yapı Kredi yani bu karşılıklı bu şey nefret aşk ilişkisi. Şimdi ama bir durulma var Türkiye'de son 10-15 yılda. Yani ben öğrencilerimden biliyorum. Ben 22 yıldır sınıfa giren bir insanım. Öğrencilerimden biliyorum. Şimdi bu kompleks eskisi kadar yok. Şimdi o kadar yani bazen bilmemek de iyi bir şey.
Bu anlamda da batılı değiliz.
Yani öğrenci bilmiyor çünkü yani dergah neymiş, yapı kredi neymiş o kadar <laughs> kafaya takmıyor. Hangisi ucuzsa onu alıyor falan mesela. Ondan sonra o aslında bir ülkenin bütün politik gerginliğine rağmen metinlerle kurduğumuz ilişkide bence göreli bir rahatlama var. Anlatabiliyor muyum? Yani ben işte 70'leri görmüş bir insanım, o zaman çok zordu yani. İşte solcu birinin Necip Fazıl okuması ya da bir ülkücünün Nazım Hikmet okuması ya da işte bir sosyal demokratın Ahmet Hamdi Tanpınar ya da Yahya Kemal okuması çok zordu. Çok işte mesela bunların hepsi de aslında en baştaki konuya dönersek kanon oluşmamasının. Şimdi bir kanon ne demek? Yani bir klasik ne demek? Bir toplumun %70'i 80'i hangi ideolojik katmandan, hangi yaş grubundan, hangi gelir grubundan olursa olsun bir toplumun 70'ini 80'ini dolanmıyorsa bir kitap, o kitap klasik olamaz. Şimdi dolayısıyla aslında biz Cumhuriyet gelmiş, seçim sandık gelmiş, partili sistem gelmiş ama aslında biz bir bakıma kültürel olarak hala bir cemaat toplumuyuz. Yani Durkheimyen anlamda ya da Tönizyen kesinlikle.
Evet, aynen. Gericiler cemaati, ilericiler cemaati. Aynen.
Yani şey anlamda seçtiğimiz kültürel kodlar, yaşama biçimleri ve tüketim alışkanlıkları, okuma alışkanlıkları ve bunların arasındaki irtibat yokluğu en önemlisi. Şimdi sizin ortak kanonlarınız olmazsa ortak diliniz de olmaz.
Anlatabiliyor muyum? Yani kültürel genetik, hani bir kişide de yetmez bu dediği gibi Tanpınar'ın. Yani 3 kuşak üst üste 5 kitap yok diyor adam. Şimdi Batı'da 28 kuşaktır okunuyor bunlar. Anlatabiliyor muyum? Tıpkı mesela işte burjuva kültürü falan diyoruz. İşte bizim koç, son koç kim? Mustafa Koç. Onun babası kim? Rahmi Koç. Onun babası kim? Vehbi Koç. Kurucu dede yani üçüncü kuşak şu anda. Şimdi Koç'un İngiliz versiyonu en büyük holdingse 38. kuşak. Fransız versiyonu 21. kuşak. Alman versiyonu 14. kuşak. Anlatabiliyor muyum? Şimdi onun burjuva kültürüyle Mustafa Koç'un burjuva kültürü aynı olmaz.
Daha burjuva bile değil.
Ha yani işte, ama şimdi mesela başladı mesela işte. Yani ben bunu niye söylüyorum? Mesela şuradan söylüyorum. İşte 90'larda 2000'lerde işte artık mesela